Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Yani akşamki videomuza. Şimdi bıldırcın yumurtalarını arkadaşlar biliyorsunuz civcivlerimiz yavaştan çıkıyorlar. İnşallah onlara sağlıklı olur. Onlara vitamin olur. Şöyle bıldırcın yumurtalarımızı arkadaşlar şöyle alıyorum direkt abi. Direkt tıks bırakıyorum şöyle görüyorsunuz. Lap diye bırakıyorum. Maşallah. Bakalım kaç tane yumurtlamış bizim çocuklarımız. Biraz yem. Lan ne ara yeminizi bitirdiniz lan? He? Üçkağıtçılar dur. Şöyle alalım arkadaşlar. İki tane de böyle aldım. Kaç etti lan? 2, 4, 6, 7 tane mi etti? Bakalım başka var mı? Çocuklar gömmüşsünüzdür şimdi siz yere. Yok arkadaşlar herhalde gömmemişler. İyi güzel. Şimdi şuraya bakacağız. Bismillah diyorum. Aman abi bu ne be kardeşim be. Ya ulan var ya bıldırcınlar siz var ya harbi. Yani ne bileyim çok güzel hayvanlarsınız. Maşallah maşallah sizlere arkadaşlar. Şöyle güzelce yumurtalarımızı, şunu biraz pis ama dur seni ben şimdi ayıklayacağım. Şöyle koyalım. Kaç tane koydum lan? Vallahi bayağı varmış arkadaşlar. Şöyle bismillah bismillah diyelim. Aman kırmayın, kırılmayın, kırılmayın. Çok da aslında hassas değil ya. Benim bıldırcınlar biraz sağlam yumurta yapıyorlar. Normalde hemen çıt diye kırılıyor. Var mı başka? Oo varmış lan, bayağı varmış ha. İyi, çok fazla yumurta aldık. O da bizim civcivlerimize şifa olacaktır inşallah. Şöyle şunu da şöyle şurada temizleyeyim arkadaşlar. Kusura bakmayın, biliyorsunuz tavukçuluk böyle bir şey yani. Evet. Koyduk, bayağı doldurduk arkadaşlar böyle. Şimdi içeri doğru sobayı da yaktım az önce tekrardan. Şunu kapatayım. Yani gidelim bakalım içeriye. Güzel kızım oturuyor orada. Maşallah maşallah. Çocuklar size de vereyim mi la biraz yumurta? <laughs> Şimdi ne güzel orada çiftleşiyorlar güzelce. Bir yumurtlamadı ama inşallah yumurtlar bakalım. Bakacağız yani. Osman'ı vermiyorum arkadaşlar. Osman bizim kümesin şeyi, sahibi. Yani dediğim gibi sabahki videoda yumurta yollayacağız ama çok fazla fena yumurtalar arkadaşlar. Şimdi evet, bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Suyu biraz pislettik ama olsun yani bize içindeki lazım. Şimdi bu kaynaya dursun arkadaşlar. Ben biraz daha şöyle odunu biraz daha üfleyeyim, yelleyeyim. Güzelce kaynasın. Bunları bir haşlayayım arkadaşlar. Ondan sonra bizim bıldırcınlarımız gerçi yer mi yemez mi bilmiyorum da Nazlı'nın civcivlerine vereceğiz zaten. Bakalım içeride seçeceğim hangilerine vereceğiz. Onlara verelim de güzelce bir vitamin olsun hayvanlarımıza diye. Bakalım şöyle haşlansın arkadaşlar. Devam edelim inşallah. Arkadaşlar haşladım bıldırcın yumurtalarını. Şimdi <laughs> yavaştan bir soyayım ben şöyle. Şu kabımıza atacağım. Kabuklarını da biliyorsunuz hayvanlar yiyorlar yani. Güzelce ne vitamin olsun inşallah. Ulan hepsini aldık ya. Küçücük kaldı ya. Neyse. Zaten kabuklarını da vereceğim arkadaşlar. Şöyle ben yavaştan soyayım. Muhabbet edelim mi fark etmez ama. <laughs> Yani arkadaşlar tavukçuluğa nasıl başladık? Tavukçuluk ne bileyim apayrı bir şey ya. Ben sevdiğimden dolayı böyle hayvanın mesela yumurta toplamak kadar güzel bir zevkli. Şöyle kamerayı tripodu evde unutmuşum arkadaşlar. Neyse. Yani yumurta toplamak kadar güzel bir zevk yok yani. Güzel bir ne bileyim aktivite biliyor. Ama ben öyle kendime öyle şey yapıyorum. Ulan hepsini soyduk ya. Yani Tavukçuluk güzel. <laughs> Kısacası güzel bir şey yani. Ne bileyim sağ geliyorsun. Kahveye gideceğin yere yani ne bileyim atıyorum ben pek zaten dışarı çıkmam. Yani öyle şey yapmam. Kahveye gideceğin yere mesela oyun oynamaya gideceğin yere gel tavuklarınla ilgilen. En azından eve yumurta falan götürebilirsin yani bilmiyorum. O kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Yani ne bileyim hayvanlarla vakit geçirmek kadar güzel bir... Bak üçkağıtçılar kavga ediyor, görüyor musunuz? Neyse. Allah'tan kapıları kapattım. Şu an hala biraz tedirginim yani. Köpek gelir mi gelmez mi diye hala tedirginim ama kapıyı kapattığımdan göre bir şey geleceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Yani ben şöyle bunları güzelce kabuklarını da böyle ufaktan kırayım. Çünkü civcivler yiyemeyebilir yani. Şunları güzelce şöyle soyuyorum arkadaşlar. Sizler de civcivlerinize böyle protein olsun diye yumurtaları soyup verebilirsiniz arkadaşlar civcivlere. Zaten ilk birinci gün, ikinci gün pekmezli su, yumurta, haşlanmış yumurta, yani bunları vermek çok etkili olur. Şayet tabii şekerli su da olur, fark etmez. Yani bunları civcivlere verirseniz daha da güzel olacağını düşünüyorum. Dur farecim ya, Allah'ım. Fare de yandan geçip duruyor yani. Bir şey de demek istemiyorum hayvana. <laughs> Neyse. Yani öyle fareler de var. Takılıyoruz yani. Onlar da beni dinliyorlar arada böyle. Bak oğlum durun lan. İşkiyatçılara bak ya. Birbirlerini yiyor. Osman hepsini dövüyor. Tabi Tefo'yu salsam Osman da kaçar da. Yani öyle Cafer arada kovalıyor. Cafer de pek şey yapmıyor yani. Biraz daha büyümesi lazım. 6-7 aylık oldu. İnşallah o da büyüdükten sonra zaten Tefo'yu da döver o yani. Ben Cafer'den biraz eminim. O dövecek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Neyse ben soyayım arkadaşlar böyle. Seni versinler ellere, beni vursunlar ah. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Bitti arkadaşlar şimdi. Çok şükür yumurtalarımızı soyduk. Biraz geç oldu ama yapacak bir şey yok. Haşlanmasını bekledim. Hadi. Ne yapayım? Şimdi bunları da alacağım arkadaşlar. Bunları güzelce şöyle bir ufaktan bir şöyle biraz parçalayalım bunları. Zaten civcivlerimiz daha çıkmadı. Yani bıldırcınlar sadece çıktı. Onlar da yiyeceğini zannetmiyorum yani. Bıldırcın pek fazla yemiyor yani, öyle sadece yemiyor. İşte ne bileyim fazla yemek yemiyor yani. Şunları da güzelce şöyle böleyim arkadaşlar. Sonra Nazlımızın yanına gidelim güzelce. Oo şöyle sıcak da neyse. <laughs> Şöyle güzelce şunları.
Tamam arkadaşlar, bunlar şimdilik hazır. Biraz bu civcivlerimize vereceğim. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, böyle güzelce gelin bakalım. Hadi dur dur dur, ben şöyle birazcık size bırakayım, gideceğim. Hadi Nazlı ablanızın yanına gideceğim. Ulan ne kadar üçkağıtçı, aldı hemen kaçtı ya. Ulan şuraya koyuyorum, bak bak. Bak bak buraya koydum, hadi. Hadi güzelce yiyin onları. Lan nasıl civcivsiniz siz ya arkadaşlar, şunlara da verelim. Bunlar şimdi gariban kalmasın. Yani oğlum gelin buraya. Bunlar da çok üçkağıtçı. Hep kaçıyorlar benden ama şöyle şuraya atayım. Heh, porselen ligorinimiz bir tane aldı. Evet, sağ kulvarda kırma brahmamız. Hadi. <laughs> Yok arkadaşlar, neyse. Şöyle içeri doğru gidelim biz. Yani dışarı doğru çıkalım. Nazlımıza biraz şöyle şu yumurtalardan biraz vereceğim arkadaşlar. Yani onun civcivleri de gayet iyi. Güzel bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Cafer, vereyim lan sana biraz. Ha, yiyecek mi? Yapma be. Hadi bakayım, bak işine. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle şunu açalım. Nazlımız oturuyor. Nazlıcığım, suyu devirmişsin, yemi devirmişsin. Bu kadar yapma kendini be. Al bak sana özel tabak getirdim. Dur ben sana şimdi bir daha bak, yemini hepsi dökmüş. Hepsini, neyse ben sana bir daha yem getireyim. Aşkım gelin bakayım buraya oğlum çocuklar. Gelin buraya, gel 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 gel. Hadi anne çağır hadi. Biraz su koyalım arkadaşlar şunlara da. Yani böyle yesinler bakın. Bak, bak bu sakallı arkadaşlar. Osman binmişti buna. Bir iki kere babam salmıştı. Yani onu zaten ben babama hep tembih ediyordum ama maalesef babam salıyordu bunları. Hayvan içeride kalmasını istemiyor. Yapacak bir şey yok <laughs> yani. Böyle bir tane çıktı. Osman'a benzer. Bu zaten Tefo'nun bakalım inşallah dişi çıkar. Yani tavuk çıkar bakalım. O da bekleyeceğiz. Yine onu da bir 7-8 ay bekleyeceğiz. Yani bu işler kolay değil arkadaşlar. Civciv çıkartayım da büyüteyim de bir yumurta yapması yani 8-9 ay sürüyor. Yani o yüzden biraz zahmetli iş yani. Güzel bak, güzel bak. Hadi, hadi güzelce ya tabak veriyorum yere atıyorsun ya. Allah Allah ya, <laughs> maşallah şunun güzelliğine bak. Yani bir tane dediğim gibi yine söyleyeyim. Yine arkadaşlarımız soruyor, kardeşlerimiz, abilerimiz neler var diye. 2-3 tane Hintimiz var arkadaşlar. Bir tane böyle kırma brahma tarzı bir tane bir şey var. Sakallı, paçalı. Aynı Osman bilmişti buna. Bir tane de Dark Brahma'mız var. Ha, bir tane de Denizlimiz var. Nerede o kara çocuk? Kara çocuk gel buraya bakayım. <laughs> Yani öyle arkadaşlar, inşallah bunlar da sağlıklı bir şekilde büyürler. Güzelce yumurtamızı haşladık da şöyle. Yani kızımız da yesin, civcivlerine de yedirsin. Zaten biraz zayıflamış gibi geldi bana ama kızım yani spor yapmıyorsun ya. Otur biraz yemek ye. Tamam hadi biz spor yapıyoruz, zayıfız ama sen olmaz. Sen yemen lazım yani. Tamam mı canım? Şu çocuklara güzel bak da bunları biz yetiştirelim. Baksana maşallah çok da güzel paçaları var. Aman Denizli'cim sen gelme içeri. <laughs> Şimdi Nazlı'yı korkutmayın kardeşim ya. Allah Allah, şöyle ben kapıda durayım. Bak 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 bak. Bak bizim kızımız da arkadaşlar, birazdan göstereceğim nereye yumurtlamış. Sonra videomuzun sonuna geleceğim. Şöyle güzelce bu yesin. Nazlı'cığım güzel güzel yedir çocuklara, tamam mı? Ben sana şimdi yemek su getireyim babacığım. Ondan sonra ben gene içeri gideceğim. Hadi bakayım. Şöyle arkadaşlar denizli tavuğumuz da şu yanda göstereceğim şimdi. Yani kızımız gelmiş. Bunun kapısı açık olduğu için şuradan göstereyim. He, Rukiye de orada. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Gelmiş buraya yumurtlamış. Tabii bu da içeri geliyor mu bakalım. Rukiye'cim nasılsın? Selamünaleyküm. Nasıl? Var mı bir şey? He? Şişt, bakayım Necmi abi. Necmi abi de bize vuracak. Yakındır arkadaşlar. Biraz daha şey yapacağız. Bak maşallah güzelce gelmiş buraya yumurtlamış. Şimdi abi da içeri girmeye çalışıyor ama. Tamam gel kızım. Gel bakayım gel. Hadi gel. Senin ablan zaten içeride gurk oturuyor. Git oraya. Hadi bakayım. Hadi. Hadi gitsene be ya. Baksana şuna. Kapıyı açtım sana. Hadi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu da tavuk mudur, horoz mudur bilemedim yani. İnşallah bakalım ne çıkarsa artık bahtımıza diyelim. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yanda çıkan videoları tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz, destek vermek isterseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.